M H P lideri BAHÇELİ, aday belli karar net temalı mitingini Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirdi. Miting alanını dolduran vatandaşlara seslenen BAHÇELİ, Millet İttifakı'na seslendi. Geliyor gelmekte olan masalını anlatan münafık mühterislere sesleniyorum diyen BAHÇELİ, onlar varsın aday falı açsınlar, o mu olsun bu mu olsun diye masaları aşındırsınlar, bizim adayımız bellidir sözlerine yer verdi. Program T V kırk bir ekranlarından da canlı yayınlandı.
Şimdi sizlere soruyorum. Cevabınızın Erciyes Dağı'nın eteklerinde yankılanmasını bekliyorum. iki bin yirmi üç yılına hazır mısınız? Sandığa gidecek misiniz? Cumhur'un onurunu, Cumhuriyet'in emanetlerini korumaya var mısınız? Türkiye düşmanlarının eline düşen zillet partilerine hesap soracak mısınız? Ne diyor kardeşlerim? Doğru söze Hacı emmi ne desin? Kılıçdaroğlu bu evetleri duyunca sanıyorum kaçacak, saklanacak, başını sokacak bir ağaç kovuğu arayacaktır. Ama nafile, Türk milletinin demokratik cezasında asla kurtulamayacak. Zilletin diğer failleri birbirlerine daha da düşecek, alayının yüzü turşu satacak, sığınacak hiçbir bahane bulamayacaklardır. Onların adayı şu olmuş, bu olmuş, artık bir önemi yoktur. Çünkü tavşan yamacı aşmış, atı alan Üsküdar'ı çoktan geçmiştir. Birbirlerine güvenmeyen bir ittifakın Türk milletine güven vermesi mantık iş midir? Birbirinin açığını arayan kokuşmuş bir ittifakın hangi yaraya merhem olması düşünülecektir?